On bir yıl.
on bir yıl.
Evet.
Halepli misin?
Halep.
Ne yapıyorsun burada?
Çalışıyoruz.
Ne iş yapıyorsun?
Demirci çalışıyoruz. Kaynakçı.
Ha. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olasın. Teşekkür.
Bana diyorlar Ali girme, içeride yıkılıyor diyorlar.
Ha.
E nasıl yıkılıyor? Bina zaten doğru düzgün duruyor dedim. Yani hareket de edilmiyor. İçeri bir girdim, fayanslar e, mermi gibi vuruyor duvarlara.
Duvara çıkıyor.
Baktım dedim ki yukarıdaki adamlara kimse haber etti mi? Yok dediler. Ondan sonra yukarıya çıktım. Orada da kapıda zil yoktu. Yani zil yoktu. Zil yokken de ben de çıktım, tek tek kapılar bayağı vurdum, çıkarttım adamları. Şükürler olsun. En son kurtulan oldu ama
Yaptığın büyük kahramanlık yani. Allah senden razı olsun.
teşekkür ederim sizlere.
Abi bizim çok az bir şey yaptım. Yani sizin daha şey büyük yaptım.
Yani yani
Yok şöyle.
Yolda açtınız, kapıyı açtınız.
Öyle mi?
Her taraf bizim hoş geldiniz. Yani bizim hiç ayrım yok.
evlerini bize verdiniz yani kiralık olsun da yine olsun eyvallah ama yine de boş ve yani boş bıraktınız, bize verdiniz.
Yani her taraf.
Yani burada da çalışıyoruz, burada da yaşıyoruz.
Allah beterinden korusun inşallah.
Sağ olasın başkanım. Senin de teşekkür ederim. Sizin zaten e, çok yoruldum. Biz sizin memnun oldu. Yani akşam biz gördüm sizin hiç bırakmadım bizim.
Sabaha kadar oldu.
Bir de akşama kadar, sabaha kadar bizim arıyoruz. İhtiyacın var, kim kaldı, kim kaldı yani. Allah da var yani. E, bir de sizin çok yoruldum. Yani sizin kahraman bir daha.
İş görevimiz bu ya. Ama Ali'ninki görev değil yani, o kahramanlık.
Yani yok.
Allah razı olsun.
Peki abi sağ olasın. Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim.
Sordum ki apartmandakilere haber eden var mı? Çünkü yan taraftaki apartman herkes çıkmıştı. Yokmuş diyorlar. Kimse var mı içeride bilmiyoruz dediler. Ben de o apartmanı tanırım. Abim gil orada oturur zaten. Herkesi de tanırım. Ben de çıktım. Orada da zil yok. Kapıda zil yok. Herkesin kapıları ba- e, vurdum. Zillerini de çaldım. Çıkın diye. Millet de çıkmaya başladı. Bağırdım bağırdım herkes çıksın diye. Ondan sonra yukarı en son çıktım. Ondan sonra inerken de çıktıydık. Yani yaşlı adamlara da yardım ettik. Ayakkabısını elimle giydirdiğim var. Ondan sonra indim ben. Benim korkumdu. Cesaretimi de topladım. Korkumu da yani kaldırdım içimden. Çıktıydım. Allah şükürler olsun. Herkese yani yardımcı ol- olabildik. Ama ölenler rahmetinin olsun. Allah rahmet eylesin. Onlara da çok üzüldük. Oradaki apartmandaki adamlar Türk de var, Suriyeli de vardı. Onlar, onların elinde ben büyüdüm. Yani onları da çok severim ben. Çok severim. Herkes de beni sever. Ee, dedim çıkmak zorundayım. Orada da abim gil var yani. Herkes de var. Çıkmak zorundayım. Çıktım, cesaretimi topladım. Benim içimden dedim ki yani çıkacağım, bir daha inmeyeceğim ama genelde yardımcı olacağım kesinlikle.
Allah şükürler olsun yine cesaretimizi Allah'tan topladı yani ondan sonra çıktık. Ama genelde Türkiye'ye yani az bir şey yapmışım bana göre. Yani Türkiye bana kapıları açtılar. Kimse bize açmadan önce Türkiye bizi kabul etti. Onlara da çok az bir şey yapmışım. Yani daha iyilik yapmaya becersem daha çok iyi yaparım yani. Onlar hem onlar memnun olsun hem biz de yoldayken daha memnun oluruz. Yani kardeşiz en sonunda. Yani biz bir Suriyeliyim. Hayatım herkese feda ettim. Yani kardeşlik oldu aramızda. Beraber ekmek yedik, beraber su içtik. Yani te- çok teşekkür ediyorum. Millete de yani düşün, ben düştükten sonra benim nefesim kabandıydı. Kim geldi bize yardıma? Yardıma? Bizim kardeşlerimiz, artık Türk demiyorum. Kardeşlerimiz geldi. İki kişi Türk bizi arabaya koy, bindirdiler. Allah şükürler olsun kurtardılar. Ve öyle yani çok mutluyum yani o işi yaptığım için. Ama genelde dediğim gibi o iki kişi, iki kişi çıksaydı daha çok iyi olurdu.